Kanka gel gel gel, olay var.
Bakım.
Çimen. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Her şey Titan kameramanın suçu.
Titan Speakerman'i nasıl olur da kaybedersin özürlü?
Ağzını topla.
Seni yok etmenin tam zamanı.
Tekrar söyle.
Sea.
Ortak bak, bizim çimentoyu öldürüyorlar.
Kim kimi öldürüyor lan? Hayırdır oğlum, burası bizim mahalle.
İntikamımız ağır olacak.
Eyvallah brother, taşındım ben.
Tabii, ne sandın oğlum sen bizi? Lan sizin burada ne işiniz var, hepinizi öldüreceğim.
Tost ekmeği.
Dostlarımız için saygı duruşu. Şimdi ne yapacağız kameraman?
Son hazırlıklarınızı yapın. Baskına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gazamız mübarek olsun.